Evet, tüm dostlarıma merhaba. Şu anda Kayseri'deyiz. Ee, Kayseri'deki Sultan Sazlığı'ndayız. Burası çok meşhur bir yer. Ee, şu anda bin üç yüz metrelik yürüyüş yoluna girmek üzereyiz. Ee, sazlıklar arasında güzel bir e, yolculuk yapacağız. E, kimsecikler yok. Pazar günü olmasına rağmen saat e, dokuz civarı. E, umarım güzel bir yürüyüş olur. İleride tekrar görüşmek üzere.
Kayseri'nin Develi, Yahyalı ve Yeşilhisar ilçeleri sınırlarında yer alan ve kesin korunacak hassas alan ilan edilen Sultansazlığı, iki yüz elliden fazla kuş türüne konaklama, üreme ve besleme imkanı sağlıyor. Türkiye'nin göçmen kuşlara ev sahipliği yapan en önemli alanlarından birisi olan Sultansazlığı Milli Parkı adeta yeşil bir cennet olarak görülmekte.
Herkese merhaba. Şu an Sultan Sazlığı'ndayız. Ee, yürüyüş parkurunda çok güzel bir yürüyüşle baş başayız. Ee, sazlıkların arasında e, su birikintileri de mevcut. E, kurbağa sesleri, değişik hayvanların sesleri, muhteşem bir e, güzellikle devam ediyoruz. Çok sayıda kaplumbağacık var sazlıkların arasında. Yine şurada da bir tane var.
Sultansazlığı Milli Parkı, Erciyes Dağı'nın güneybatısında bulunan Develi Ovası'nın en alçak kesimlerinde yer almaktadır. Kayseri merkeze uzaklık yetmiş beş kilometredir.